Bir dakika, o evim çok kötü duruyorum. Merhaba. <laughs> Peki her videoya çok kötü duruyorum diye girmem. Ben yine saçımı kestim. Bu arada bir şey fark ettim Evrim. Geçen sene de 2 Aralık'ta gitmişiz kitap fuarına. Evet, bugün kitap fuarına gidiyoruz. <laughs> Ya bari omzunu göster lan.
Hayır, ben yokum. Ben yokum.
Neyse, bu arada saat akşam 5'te gidiyoruz fuara çünkü derslerimiz yeni bitti. Normalde biz geçen sene sabahtan gidip tüm gün eğlenmiştik. Bugün akşamdan gidiyoruz. Vaktimiz biraz kısıtlı olacak bu yüzden maalesef.
İşte.
Küçükken Winx şey değildim bu arada, hayranı.
Orayı keseceğini umut ediyorum.
Çekmiyordum o esnada bizim kabus. Şiir için önce sahafa bakmak daha mantıklı ama Yapı Kredi'den önce.
Bunun stand kirası, çalışan işte yemeği, suyu.
Şey yapmadı.
Dur, insanları da çekmeyelim. Aa, sahaflara gidiyoruz Evrim. Göz bebeğim. Alacak mısın? Abi sahaflarda ben nasıl kendi şeyime mukayyet olayım lütfen. O kadar çok güzel bir sürü kitap var ki.
Niye çıkıyorum?
Kameralardan kaçamıyorsun Evrim Hanım. Yoruldum be şimdiden. Daha kaç tane şey gezdik sadece.
Gecesi ben şunu kitap
Evet, o bir de yeni çıkmıştı ama normalde.
Ama. Yani fuarda en çok satılan kitaplarımızdan bir
Çok güzel. Benim favorilerim.
Alacak.
Gelen Arda Güler. Of.
Dışarıda birine
Geçen sene 50 pahalı geliyordu bu arada. Ama şey sadece. Full Betty Show ama bu sadece. <laughs> Bunu videoya dahil edip şey yapmam. Hatırlıyorum bu arada buraya. Bura Evrim'in mekanı.
Hepsi var bende.
Oğlum origami bu kadar ilerledi mi lan? Az önce buraya bir servet bıraktım.
Şey diyeyim mi? Sen çok mantıklı bir servet bıraktı bu arada.
Ama çok pahalıydı.
Ben sevseydim ben de bırakırdım.
Şey böyle yayın evlerinde çalışan şey gibi olacak. Geçen seneki videoyu resmen tekrar etmişim gibi.
Benim mekanlardan birindeyiz. Evrim. Şimdi bulacağım, bekle. En büyük. Adam bu arada. Evet, kapak tasarımları güzel. Onun camdan çevresi yok diye düşünüyorum. Aa, yılbaşı şeyleri görünce kuduran ben. <laughs> Evrim nasıl yani, bir dakika. Nasıl ringe çarpabilirsin?
Düz duran ringe bodoslama giriyorum.
<laughs> Of.
<laughs> Hobi edindim.
Bunu videoma ekliyorum. Evrim.
Bazen aynaya, bazen kendisine.
<laughs> Evrim hobi olarak saydam nesnelere çarpıyor.
3 kere falan yaşadım. Öğreneceğim hepsini.
Evet. Oha, böyle çok güzel duruyor.
Video.
Bakayım. Normalde böyle daha iyi duruyor. Normalde yemek yerken konuşacaktım. Biraz gevezelik yapacaktık ama baktım <laughs> Evrim'in karnı çok aç belli.
<laughs> Acıma duygusu mu var şu an?
Biraz merhamet edeceğim ve yemekten sonra konuşacağız. Bu arada video geçen sene için resmen aynısı. Aynı masaya oturduk bilerek. Geçen sene de bu masaya oturmuştuk. Yılbaşı ağacımız da burada. Hani aynı menü yedik. Yani yeni menü sayılır ama hani aynı yerden yedik falan. Resmen geçen senenin aynı adımlarını takip ediyoruz. Ama bu sefer biz bu sefer çok kısa süre kaldık fuarda. Yani bilmiyorum, belki akşam geldik diye ama çok canlı değildi ve sıktı biraz. O yüzden her yere gitmedik ama çoğu yayın evini gezdik ve ben bu sefer çok alışveriş yaptım. Geçen sene ben çok az şey almıştım. Bu sene o kadar çok şey aldım ki çok harcama yaptım yani. Bayağı cüzdanımı bıraktım geldim. Neyse kitaba gitmiştir diyerek. <laughs>
Kârdır.
Yani kitaba gitmiş. Yatırımımın kitabı olması sorun değil. Buna da şükür. Şimdi Evrim fuar hakkında yorumlarını paylaşmak ister misin? Çok basic, aynı fuar. Zaten Ankara'da CNR ve TÜYAP yapılmıyor pandemiden beri.
Evet.
O yüzden çok sinirliyim bu konuda. Çünkü CNR ve TÜYAP çok büyük fuarlar ve hani aşırı iyi fuarlar. Ama bu yapılan fuar biraz daha küçük bir fuar. Bir tek bu yapılıyor artık. Onu da yılda 2 kereydi. Yılda bir kereye düşürmüşler. Onu da yeni öğrendik. Öyle kitap fuarı açısından Ankara biraz zayıf.
Pardon.
<laughs> Çok zayıf Ankara kitap fuarı olarak. Ama şöyle bir şey de var. Kitaplar çok pahalı. Yani geçen sene de pahalıydı.
Evet.
Evet. Ama bu sene daha daha bir pahalılık var. Hani ben bu sefer geçen sefer fiyatlarını paylaşmış mıydım?
Büyük ihtimal ben diyorumdur videoda ya.
Ben geçen sene fiyatlarını paylaştığımı hatırlıyorum. Bu sene kesinlikle fiyatlarını paylaşmayacağım. Çünkü bilmiyorum ya, olumsuz bir etki bırakacağını düşünüyorum başkaları üzerine. İnsanın ister istemez morali bozuluyor çünkü ekonomimizden dolayı. Bu yüzden bu sefer fiyatları söylemeden bir kitap alışverişi şeyi göstereceğim. Ama sizi uyarayım yani. Fuarda maalesef indirim çok az bulabiliyorsunuz.
İndirimli fiyatı da yani çok cazip değil yani. Geçen senenin İki katıydı ya, ben 150 liraya aldım demiştim Ekin'e Harry Potter'ları.
Evet. Kesinlikle geçen seneden çok farklıydı fiyatlar. Önce Evrim mi göstersin, ben mi göstereyim?
Sen yap. Seninki çok fazla almış.
Geçen sefer ama geçen sefer ilk sen göstermiştin.
Ha, gelenek mi bozmayacağız? Sen benimkileri gösterebilirsin aslında.
Geleneği bozmayacağız. Ben mi göstereyim? Ama sen göstermiştin geçen sefer.
<laughs> Sen nasıl istersen ama şuradan aşağım görünecek.
Evet. O zaman sen nasıl istiyorsun?
Ondan.
Sen kendikilerini göster. Daha zevkli. Sen konuşursun edersin.
Peki.
Evet. Evrim önce 9 yayınlarından aldı.
Evet. Japon klasiklerinden aldım ben yine.
Ojeleri çok güzel. <laughs>
Teşekkürler. Bunlar Allah'ın emriydi benim için. Ya ben direkt şey aldım. Ne istiyorsam onu aldım. Geçen fuarda bayağı gerekli gereksiz bir sürü şey almıştım. Bu fuarda daha az tuttum. Tuba benden daha fazla aldı.
Ben bu fuarda durmadım ya. Ben niye durmadım? Ben normalde durduruyordum kendimi. Sanırım canım çekmiş.
<laughs> Bu ama fuar şeydi, güzeldi.
<laughs> Canım kitap almak çekmiş. Evet.
Bir de geçenki çok kalabalıktı. Bu seferki kalabalık değildi, az kişiydi. Belki onun etkisi vardı. Kendini özgür hissetmiş de olabilir.
Olabilir.
Bunlar böyle. Böyle desenleri falan var. Bence güzel, hoş. Asıl amacım da manga almaktı.
Olmazsa olmazımız.
Bunu direkt elledim gittim yani. Bakmadım bile. Stray 3.
Çok kalın, çok güzel.
Bayağı... Aa, ayraç aldım bir de böyle.
Çok güzel.
Bu hediye geliyor.
Evet, bu çok güzel ya.
Kartpostal mı bu?
Satsa, evet, kartpostaldı. Eğer bunu bireysel satsalardı ben de alırdım ama sadece yayın evinden kitap alanlara hediye ediyorlardı. Satsalar alırdım.
Çok saçma.
Hanako'kum var. Canım Hanako'kum.
Çok tatlı ya.
Of, kapaklarına bayılıyorum. Ama bu Hanako değil, Tsukasa değil mi?
Çok iyi. Evet. Çok tatlı ya. Bunu alamadım diye çok üzülmüştüm.
Blue Period hangisi bu arada?
Ne demek hangisi?
Ya hangi anime? Çizim olan mı?
Evet.
Ha, hatırladım.
Bir tane kız, erkek var.
Erkekli kız var.
Kız gibi giyiniyor.
Kız gibi giyinen bir erkek var.
Evet. Onun şeyi böyle benimki.
Bir de sarışın bir tane çocuk var böyle. Saçları şey olan, tamam.
Evet ya, çok çok tatlı. Ah.
O kız niye, ay, çocuk niye kız gibi giyiniyor? Kız gibi giyinmek de değil. Ben onu direkt kız sanmıştım. Uzun saçları.
Evet. Seviyor. İçinden <laughs> geliyor.
Tamam, trans bir karakter mi?
Trans değil.
Trans değilse niye öyle giyiniyor?
Seviyor.
Drag queen mi yani?
Tam drag queen değil.
<laughs> Femboy.
Yani kızlar nasıl maskülen?
Tamam, doğru kelimeyi bulduk.
Hayır, o biraz evet.
Femboy o zaman.
Bu kelimeyi nasıl unuturum ben? <laughs>
Ama abi hiç femboy gibi değildi bu arada. Femboylar biraz daha femboy, hani asıl cinsiyetlerini belli ediyorlar ya.
Evet. Ama şey gibi mesela bazı kızlar da mesela maskülen görünmeyi sever ama şey değildir.
Tamam ama bak şöyle, maskülen takılan bir kız olmakla feminen takılan bir erkek olmak bambaşka. Bu çocuk.
Evet. Tartıştığımız <laughs> şeye bak.
Bitti mi? Hı, tamam.
Evet, benim bu kadarcıktı zaten.
Evrimin alışverişi bu kadar. Sıra bende. Önce bunu göstermek istiyorum. Bu zaten benim en çok para bayıldığım şeyi göstereceğim size.
Evet, görelim.
Çok pahalıydı ve normalde ben bu parayı gerçekten ödemem. En azından bir webtoon için ama bunun ayracı sınırlı sayıda BKM'de satışa çıktı 320 liraya ve hemen tükendi ve alamadım.
Ama <laughs>
Çok iyi gözüküyor bu arada.
evet, aşırı güzel. Fuarda şeydi, bir de her cilt için özel ayraç tasarımı olacakmış. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım, aşık oldum. Bir de ben zaten bunun animesini izledim. <laughs>
Göster orayı.
Çok güzel. Ağlamak istiyorum. Ben bunun animesini izledim. Dizisini izleyecektim. Novelini okuyacaktım. Webtoon'u da okuyacaktım. Webtoon'u artık satın aldım. Buradan okuyacağım. Dizisiyle noveli de bekleyecek. Çok güzel. Bu gece buna sarılarak uyuyacağım. Sıfır şaka. Böyle bayramlıklı ayakkabılarını başucuna koyan kızlar olur ya, öyle uyurlardı eskiden falan, Çinci filmlerde falan olurdu. Ben bunu başucuma koyup uyuyacağım bu gece. Bunu aldım bir de aynı yayın evinden ki bu zaten yeni bir yayın evi diye biliyorum, bilmiyorum.
Evet.
Webtoon çeviren yeni bir yayın evi galiba. Yeni mi? Komik şeyler.
Komik şeyler de çok yeni değil de hani gerekli şeylere göre bakıldığında ve Webtoon'u şey ilk Webtoon'larından değil bu renkli yaptığı.
Bir de bunu aldım. Ben bunu PDF olarak okuyorum şu an. Ama bir arkadaşım çok okumak istiyordu. O yüzden ona yılbaşı hediyesi olarak almak istedim. Bir de hazır bunu göstermişken hediyesine ekleyeceğim bir şey daha var. Onu da göstermek istiyorum. Bir dakika. Bir de şu var. Ay şu fiş var burada, bir saniye. Çekil. Bir de şöyle bez çanta aldım.
Çok tatlı.
Arkadaşım merak ediyorsanız bu. Böyle görünüyor. Bunları ona yılbaşı hediyesi olarak aldım. Ona göndereceğim. Şimdi geldik. Geçen seneden hatırlarsınız. İthaki'den korku klasiklere. Almasam olmaz çünkü bayılıyorum. Zaten yazın da almıştım birkaç tane. Ben çok seviyorum okumayı. Aşırı benlik bir seri. Bir şey söyleyecek unuttum. Aşırı benlik bir seri. Bu kadar. Hızlıca gösteriyorum. Yeterli. Öyle.
Evet.
Kimsenin bize bakmaması beni çok mutlu ediyor şu an. Hiç kimse bizimle ilgilenmiyor.
Evet.
İlgilenmeyin.
Sallamıyorlar.
Şimdi bu Sel'den aldım. Çünkü benim hiç Sel yayınlarından kitabım yok ve Sel çok popüler bir yayın evi. Yani böyle aslında aşırı popüler olmayan ama çok kaliteli olan klasikleri basan bir yayın evi ve ben hiçbir kitabını okumadım Sel'den. Bu yüzden şu zaten çok popülerdi. Her yerde görüyorsunuzdur. Bence bazılarınız görmüştür. Bunu aldım önce. Sonra bir de oradaki yayın evinde çalışan ablayla sohbet ediyordum ve bana ne önerirsiniz dedim. O bunları önerdi bana. İkisi, ya buradaki Fransız yazar da, bu da çok Fransız ismi duruyor. Evet, Fransız edebiyat ödülü. Bu da Fransız. İkisi de Fransız edebiyatından ve çok derin anlamlı kitaplar muhtemelen. O yüzden bunları aşırı merak ediyorum. Şimdi benim almak istediğim iki kitap vardı. İş Bankası'na gittim. Dediler ki bana biri kalmamış, biri de yok. Ama ikisi de normalde İş Bankası'ndan almak istediğim kitaplardı.
İş Bankası'nda bulamayınca başka bir yayın evinden aldım ki aslında bu konuda biraz tereddütlüyüm. Çünkü ben hani bu telif olmayan klasik kitaplar böyle her yayın evinden çıkar ya. Böyle çok da bilinmeyen yayın evlerinden de çıkıyor ve onların çevirisine güvenip güvenmeyeceğinize pek emin olamıyorsunuz. Bu yüzden ben alırken bayağı tereddüt ettim ama başka yerde bulamadım ve hani hemen almak istediğim kitaplardı. Bu yüzden mecburen aldım. Farklı bir yayın evinden. Umarım çevirileri kalitelidir. Çünkü Yapı Kredi'de zaten olmuyor bunlar. Can'a da sordum. Can da yoktu. Can zaten çevirmemiştir. Yani Virginia Woolf'un kitapları Can'da yok diye biliyorum direkt. Normalde İş Bankası'ndan almam gerekiyordu ama işte İş Bankası'nda yoktu ve ben de çok istiyordum bu kitabı. O yüzden bunları aldım. Çevirmenini araştıracağım. Lütfen çevirisi kaliteli olsun. Lütfen. Burada yazıyor çevirmenlerin ismi. Çevirinin kaliteli olmasını umut ediyorum. Çok taktığım bir konu benim yabancı kitap çevirisi. Özellikle klasiklerde. Çok önemli bir şey çünkü kitabı okuma keyfinizi ve seyrinizi çok etkileyen bir şey. 9 kitap oldu. Şimdi geliyorum son kitaplara. Şimdi bu benim... Bunlar sahaftan bu arada. Aynen. Son 3 kitabımız sahaftan. Ama hiç sahaf fiyatını almadım. O abi bu videoyu izlerse diye korkup biraz çekinerek eleştiri yapacağım ama. Bana indirim yapacağını söylemişti o adam. Yapmadı. Şimdi ilki bu. Çok önerdi. Adam dedi ki... Bir de ben kız kardeşime kitap bakıyordum ve bana dedi ki bunu kesinlikle kız kardeşine almalısın. Ama bence bu kız kardeşime çok ağır kaçacak. Ben okuyacağım önce bunu. Ona göre ona vereceğim. Bilmiyorum. Çok övdü bu kitabı. Genelde başkalarının, en azından satıcıların övmesiyle ben kitap almıyorum. Çünkü genelde satış stratejisi oluyor. Gerçekten okuyan insanların düşüncelerini ben dikkate alıyorum ama yine de bilmiyorum. Öyle bahsedince merak ettim. Bir de distopik fantastik evren benim biraz zaafım. Bu var. Ben bunu biliyordum bu arada. O şöyle bir kitabı. Kore kitabı bir dakika bakayım. Bilmiyorum. Farklı birkaç isim var. Ben bunu gördüm. Ve bu kitabın üstünde yok, bunda yazmıyor. Öbüründe yazıyor sanırım. Aynen. Ben bu kitabı gördüm. Bu vurucu bir kitap. Hani böyle sizi çok etkileyen duygusal kitaplar var ya. Bu onlardan biri. Ve muhtemelen beni de bir vuracak. Öyle hissediyorum. Bunu onun için aldım. Çünkü çok gördüğüm ve merak ettiğim bir kitap. Yani yazarı Koreli sanırım. Anlamlı bir kitap olduğunu biliyorum. O yüzden almak istedim. Ve bundan önce bundan daha vurucu olduğunu söylediği bir kitap vardı adamın. Onu bana önerdi. Şu. Pegasus yayınlarından zaten. Bunlar hep sahaflardan aldığım kitaplar. Bu da aynı şekilde. Zaten bunun üstünde bir sonraki Uçurtma Avcısı yazıyor şurada yorumlarda. Ve ben Uçurtma Avcısı'nda 2 gün boyunca ağladım. Uçurtma Avcısı beni o kadar etkiledi ki ben o kitapta 2 gün boyunca ağladım ve muhtemelen bu da beni o kulvarda ağlatacak ve etkileyecek bir kitap olacak. Şu ikisi o boyuttalar. Yani vurucu ve etkileyici kitaplar. Güzeller. Ve yani ben bu üçünü alırken kız kardeşime kitap alabilmek için sahafa gitmiştim. Hani çünkü düzgün çocuk kitabı bulamıyordum. Onun okuyabileceği tarzda bir kitap arıyordum ve hani bir şeyler alayım diye gittim ama ona hiçbir şey uygun bulamadım. Şunları okuyacağım tabii ki. Eğer ona uygun olduklarını düşünürsem hediye edebilirim, bilmiyorum.
Çünkü ona kitap alma sözü vermiştim ve hiçbir şey alamadım. En son dedim ki kız kardeşime kitap almak istiyorum. Adam da bana bunu verdi. Bu da hiç kız kardeşime verebileceğim bir kitap gibi değil, bilmiyorum.
Gerçekten onu verirken ne düşündü acaba?
Dedim ki 12 yaşında ve bana dedi ki gayet okey. Hani hiç hiç okey durmuyor 12 yaşında bir kız için. Neyse okuyacağım, okuyacağım, okuyacağım. Olmazsa kendi kitabımdan hediye ederim artık.
Ablalık.
Tamam. Yani genel çapta dediğim gibi geçen seneki yorumlarımla aynı. Sadece kitaplar çok pahalı. Yorumumuz bu kadar. Çok fazla kitap almışım. 12 tane kitap almışım.
Geçen sene benim fazlaydı. Bu sene sen. Değiş tokuş yapıyoruz her sene.
Evet. 12 tane kitap sadece kendime aldığım kitaplar bu arada. Hani evet bayağı almışım.
Evet. Ama hepsini toplayınca bir ucuza almış gibi oluyor. Mu?
2 saniye bekle, hesaplıyorum. Kaç paradan? Bir ortalama diyelim. Çok pahalıya gelmiş gibi olmuyor yeni ekonomide.
Çok iyi. Evet.
Ama ucuz da değil.
Ucuz olarak değerlendirdiğim şeye bak. Şu fiyat. Geçen sene deseydi uçuk derdim.
Biz geçen sene yine de kitap fuarı gezmek güzel. Yani gidin görün ki bazı indirimler iyi. Mesela İthaki'de falan 3 kitap üzeri %35 falan indirim var. Alacağınız kitaplara göre ne kadar ödediğiniz değişiyor ama genel çapta fena değil. Hani çok da kötü değildi indirimler. Şey güzeldi sanırım. Gerekli şeyler.
Gerekli şeyler çok tatlı.
Bence en iyi indirim gerekli şeylerindi yani. En uygun onlarınkiydi.
Şu 160'a aldığımız 220 idi falan.
160'tan 220'den 160'a iniyordu. Bilmem kaçtan 80'e iniyordu.
150 de olabilir.
120'den 80'e iniyordu falan. İyiydi yani. Sorularınızı aşağı bırakabilirsiniz. Instagram'da da zaten hesabım var. Şuraya yazacağım. İnstagram hesabım da var zaten. Herhangi bir fuarla ilgili sorunuz olursa alabilirim. Yani kitaplarla ilgili de soru alabilirim genel olarak.
Bu kadar mı?
Aa, bu kadar yoruldum.
Bitiş bu mu? İyi, hayırlı olsun.
Dur dur kapatma.
Özür.
<laughs> Kapattın mı? Evet. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bol bol kitap okuyun. <laughs> Kamu spotu.
Günün anlam ve özeti. <laughs> Bol bol kitap okuyor.